Ne yiyip ne içidir acaba orada? Tek başına.
Bir yandan diyorum bırak orada kalsın. Kafasını toplasın biraz. Ben kendimden biliyorum abi. İnsan böyle zamanlarda yalnız kalmak ister. Belki ağlayacak edecek, içini dökecek. Erkeklik var Serde, yapamaz bizim yanımızda. Bir tarafımda diyor ki orada bir başına.
Eh. Dedim oğlum ben sana. Tutup kolundan getirecek ne diyor yani? Ne edecekse yanımızda edecek de.
Abi bırakın ben bir gideyim yanına.
Ne diyorsun Tahir?
Bilmiyorum abi. Yalnız mı bırakalım, yanında mı olalım bilmiyorum.
Murat Kaleli! Kaleliler!
Siz bir çıkmayın dışarı.
Ana, ana sen otur ana. Sen otur ana.
Murat Kaleli! Çık dışarıya Murat Kaleliler! Çıkın dışarı! Hı. Murat nerede? Murat o çıksın dışarı.
Yok Murat burada Cemil abi.
Ha? Tüfeğin uzuna kendini siper değil. Hani? Nazar nerede benim? Kızım nerede? Ha? Namluyu tutup kendine çeviriydi hani?
Cemil abi, belli ki kafan güzel sarhoşsun. Anladık için yanay. La bizim de yanay kardeşimiz perişan ha.
Daha fazla rezillik çıkmasın. Haydi etme.
Tam otogara oraya buraya deli gibi koştum. Nazar dedim. Nazar seni öldüreceğim dedim. Ama yok. Bulamadım. Uçmuş gitmiş.
Asiye. Kızım sizlik bir şey yok. Girin haydi içeri. Bazım kapa sen de kapıyı. Kızım bakma öyle haydi.
Cemil abi. Yaklaşma. Vururum seni. Daha önce de vururum. Yine vururum. Hayır. Ya kızım nerede? Kaçmadım sana. Nazar. Benim kızım. Ha? Ben onu böyle gördüm ilk kez. Beyaz giymiş. Hemşire kıyafetiyle sanki şey gibi. Melaike. Etrafına insanlar toplanmışlar. Benim kızımdan medet istiyor. <laughs> Nazardan, benim kızımdan yardım istiyorlar. Ben tabii gururlandım. Benim kızım dertlere derman oluyor. Benim kızıma ben babanın babasıyım dedim. Hani Murat, hani Murat nerede? Murat abi.
Abi, Etme daha Cemil abi.
Murat, Murat bana yapma.
Yapma abi, Cemil abi yapma.
Ben de yapma dedim. Yapma dedim. Kızım dedim, etme dedim. Kızım etme dedim. Siz benim kızlarımdan ne istediniz ha? Ne istediniz? Nazar nerede? Dayı. Nerede Nazar nerede? Benim kızım nerede? Dayı. Nerede benim kızım? Nerede? Dayı.